Arkadaşlar şunu unutmayın bakın. Bir kişi düşünün, deniz turizmi işiyle uğraşıyor. Başka bir kişi düşünün, yaylaya çıkıyor, yaylada kalıyor. Başka bir kişi düşünün, tarımla uğraşıyor. Bunların üçünü coğrafyada buluşturan bir şey var. Deniz turizmi, yayla ve tarım. Şimdi deniz turizmi ne zaman yapılır? Yazın. Yaylada ne zaman kalınır? Yazın. Tarımda seracılık, örtü altı tarım kışındır ama çoğu tarım ne zaman yapılır? Yazın. Dolayısıyla deniz turizmi sezonu, tarım sezonu, yayla sezonu nerede uzun diyorsa yazı en uzun yeri soruyor size. Biz de bunu sorduk. Dedik ki aşağıdaki körfezlerden hangisinde deniz turizmi sezonunun daha uzun olması beklenir? Deniz kıyısındaki yerlerden nerede yaz daha uzundur? Güneşe en büyük açıyla alan yerde yaz daha uzundur. Yani en güneydekinde yaz daha uzundur. Peki şöyle bir bakalım. Kuzeyden güneye Ege kıyılarına bakalım. Mesela şöyle olsun arkadaşlar. Şura Edirne'nin Enezi olsun. Şu Gelibolu Yarımadası olsun şöyle. Çanakkale Boğazı. Tamam mı? Şura Çanakkale Boğazı. Biraz daha güneye gidiyorum. Şurada ne körfezi var arkadaşlar? Ayvalık'ın, Mayvalık'ın, Edremit'in bulunduğu Edremit Körfezi. Daha güneyde Çandarlı Körfezi. Biraz daha güneye geliyorum. İzmir var. İzmir Körfezi var. Çeşme'nin orası var aynı zamanda. Daha güneye geliyorum. Aydın Kuşadası Körfezi. Daha güneye geliyorum. Muğla'daki körfezler. Kıyı uzunluğu en fazla olan ilimiz dedim Muğla. Türkiye'de en uzun kıyılara sahip ildir. Güllük Körfezi vardır. Gökova Körfezi vardır. Hatta daha daha güneyde arkadaşlar Fethiye'nin orada Hisarönü Körfezi vardır. Şimdi ben bu şıklarda körfezleri yerleştiriyorum. Bak Kuşadası şurada. İzmir'in güneyinde Aydın'da Kuşadası var. Hisarönü şurada, Fethiye'nin orada. Antalya sınırına yakın Akdeniz kıyılarında. Muğla'nın Akdeniz'e de kıyısı var aynı zamanda arkadaşlar. Bandırma Körfezi daha kuzeyde Marmara Denizi içinde. Onu da çizeyim arkadaşlar. Şöyle Kapıdağ Yarımadası, hani Tombolo diyoruz ya. Onun iki tarafında iki körfez var arkadaşlar. Bir tarafında Erdek var, bir tarafında Bandırma var. Yani Bandırma şurada. Bakın Bandırma Körfezi, Saros Körfezi Ege'nin en kuzeyindeki körfez. Edremit Körfezi az önce söyledim. Ne oldu? 5 tane şıkkımız oldu. Şimdi bunlar arasında demişiz ki hangisinde deniz turizmi sezonu en uzun? Hisarönü Körfezi en güneydeki. Dolayısıyla en uzun sezon nerededir? Hisarönü Körfezi'ndedir. Burada da bu soruyu çözmek için hani bu mutlak konumun deniz turizmi sezonu üzerindeki etkisi, güneyde yaz daha uzun, deniz sezonu daha uzun, onu bilmek gerekiyor. Bir de tabii ki harita üzerinden arkadaşlar körfezlerin yerini bilmek gerekiyor. Bu harita üzerinden körfezlerin yerini bilmek için de ne gerekiyor? Konuşan haritalarımız gerekiyor arkadaşlar. Konuşan haritamız var biliyorsunuz, büyük boy. Ondan gerekiyor. Yani onun üzerinden bakarsanız körfezler, dağlar, akarsular hepsini yerleştirmişiz. Artı karekodlu videolarını koymuşuz içine. Yanıtımız arkadaşlar B şıkkı oldu.